Canlarım selam. Sıfırdan yirmi sekiz adımda problemler kampımızın geldik yirmi üçüncü adımına. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Bugün yeni bir problem başlığına geçiyoruz ki ahlar vahlar tühler arasında bir problem bu ki her sene ÖSYM'nin bütün sınavlarında mutlaka ama mutlaka soru gelen yerdeyiz. Hareket problemleri bir ile yirmi üçüncü adımda karşındayım. Hareket problemlerini iki adımda anlatacağız. yirmi üç ve yirmi dördüncü adımlarda hareket problemlerini göreceğiz. Temel tanım klasikleşmiş. O böyle konuyu bize anlatan, konuyu öğreten, bizi ilerleten sorularla iki günde pekiştireceğiz. Ardından ise Mat Plus testiyle artık ÖSYM göz kırpan sorularını seninle beraber içinden geçeceğiz. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik, ses bir iki eko dedik. Gel bakalım hareket problemleri şöyle beraber hop indik, ne diyor? İlk özelliği dolduralım. V hızla giden bir hareketlinin T sürede aldığı yol X yolunu veren formül yol eşittir hız çarpı ne diyeceğiz hocam? Yıllardır duyuyoruz bunu, zaman. Yani X eşittir V çarpı ne alacağız hocam? T alacağız. Bu formülü böyle alnımıza kazıyacağız. Bu formülü bileceğiz hocam. Geldik ilk örneğe, ne diyor? Saatte yüz beş kilometre hızla altı saat yol alan bir hareketlinin toplam aldığı yolu bulalım. E, X eşittir hızımız ve süremiz T. O zaman V çarpı T, yani yüz beş çarpı altıdan yüz beş ile altıyı çarparsak da kaç kilometre yol alırız? altı yüz otuz kilometre yol alırız. Hemen geldim örnek ikiye. Ne demiş? Bir araç sekiz saatte aldığı yolu e hocam hızını yirmi kilometre artırarak altı saatte alıyor. Dur. Dur hocam, dur, sakin. Başlangıçta hızımız V olsun. V ile gidiyoruz X'te. V ile gittik, sekiz saatte aldık. Aynı X'i hızımızı yirmi artırdık. Kaç saatte aldım diyor? altı. E cancağızım, bu yollar aynı yollar değil mi? Evet hocam, bütün yollar sana çıkıyor değil mi güzel kardeşim? Hemen sağ tarafları eşitle. sekiz tane V, altı tane V artı yirmiden ikiye böldüm üç, ikiye böldüm dört. dört V eşittir üç V artı altmıştan at V'yi diğer tarafa. V ne geldi hocam? altmış kilometre. Peki neyi soruyor? Yolu. İstediğin yerde yerine koyabilirsin. Ben şurada koydum. altmış ile sekizi çarparsak yolumuz kaç kilometre çıktı güzel kardeşlerim? dört yüz seksen kilometre çıktı. Geldim örnek üçe. Koş. Bir hareketli. Evet öğretmenim. Bir yolu altmış kilometre hızla dokuz saatte gidebiliyor. Hemen yolu bulalım ya. Neymiş o yol? altmış çarpı dokuzdan yolumuz beş yüz kırk kilometre. Hareketlinin aynı yolu beş saatte gidebilmesi için hızını saatte kaç kilometre artırması gerekir diyor. Yani beş yüz kırk kilometrelik yolu V son çarpı beş saatte git. E her tarafı beşe bölersen V son beş yüz kırkı beşe böl, ne buldun hocam? yüz kırk yüz kırk tane çıktı ya. yüz sekiz kilometre. E hocam hızımız kaçtı? altmış. Kaça çıktık? yüz sekize. kırk sekiz kilometre saatte ne yapması gerekiyor hızımızı? Artırmamız gerekiyor. Gel örnek dörde. Koş. Bir araç ne olmuş hocam? Bir yol boyunca dört saat altı V hızla. Tamam. iki saat dört V hızla gidiyor. Toplam gittiği yol dört yüz seksen kilometre olduğuna göre bu araç aynı yolu V hızla kaç saatte gider? Şimdi öğretmenim parça parça gitmiş. Kaçırma. dört saatte altı V ile gittim. Artı iki saatte dört V ile gittim. Bu da yola eşit, bu da yola eşit ve toplam aldığım yol ne? dört yüz seksen kilometre. E bunları çarparsam yirmi dört, sekiz de buradan ne diyor hocam? otuz yazamadık ya. otuz iki V eşittir dört yüz seksen. on altıya böldüm otuz. on altıya böldüm ikiden. otuzu ikiye bölersek bizim V'miz ne geldi? on beş kilometre. Ne istiyor? Bu yolu on beş ile giderse, V ile giderse kaç saatte alır? Yani dört yüz sekseni diyor neye böleceksin cazım? on beşe böl. Kafadan bölebilir miyiz? Böleriz hocam. Niye bölemeyiz? üç kere on beş kırk beş. Ne kaldı? otuz. otuz iki saatte alır. Bayağı e, uzun yol yapıyoruz abi. Bayağı uzun yol yapıyoruz. Aman diyeyim öyle gitmeyelim. Gel. Tabii sürüşte dikkat edeceğiz. Geldim örnek beşe. Ne diyor? Bir araç bir yolu on sekiz saatte gitmiştir. Tamam öğretmenim, sorun yok. Eğer hızı saatte on kilometre daha fazla olsaydı aynı yolu on iki saatte gidecekti. Yollar aynı yol. O zaman hızın V olsun. V çarpı on sekizde gidiyormuşuz. Aynı yolu hızımız on daha fazla olsa on iki saatte gidecek imiş. Böl altıya bunları. üç, iki. üç V eşittir iki V artı yirmiden başlangıçtaki hızımızı ne bulduk hocam? yirmi kilometre bölü saat. Yolun uzunluğunu istemiş benden. Yol eşittir V çarpı on sekizden yürüyelim. V yerine yirmi koyarsak yolumuz yirmi çarpı on sekizden ne gelecek? üç yüz altmış kilometre gelecek. Geldik altıya, ne oluyor bakalım. altı yüz kilometre uzunluğundaki bir yolun yüz elli kilometre uzunluğundaki kısmı toprak, geri kalanı asfalttır. Hmm. Şöyle bir yol var. Tamam hocam. Şöyle yüz elli kilometresi neymiş hocam? Toprak. Tamamı altı yüzdü. dört yüz elli kilometresi, altı yazalım onu da. dört yüz elli kilometresi de neymiş cancağızlarım? Asfalt. Ne diyor bana? Asfalt kısmındaki hızı toprak kısmındaki hızının dört katı olan, buradaki hızı V'ymiş, buradaki hızı dört V'ymiş. Yolun tamamını yedi saatte gittiğine göre yolun toprak kısmını kaç saatte gitmiştir diyor. İyi dinlemeni istiyorum. Normalde formül neydi? Yol eşittir hız Çarpı zaman. Yani x eşittir v çarpı t. Şimdi ben süreden gitmek istersem ne yazabilirim? T eşittir yol bölü zaman, şey yol bölü hız yazabilirim. O zaman birincisi için yolum yüz elli, hızım ne hocam alt tarafta v artı. İkinci, ikincisi için yolum dört yüz elli, hızım kaç v? dört V. Toplamda bu ikisinin toplamı kaç saat sürmüş? yedi saat sürmüş. Hocam şurayı dört ile payda eşit desem. Bunu yukarı attım altı yüz. dört yüz elli de buradan geldi. bin elli eşittir yedi çarpı dört V'den. bin elli eşittir yedi çarpı dört V'den yedi ile bin elliyi gömdüm. Ne etti hocam? yüz elli. V buradan ne geldi? yüz elli bölü dört. Ne soruluyordu bana? Toprak kısım. Toprak kısımda harcadığımız zaman neresi? Burası. Yani V yerine ne yazacağım öğretmenim? yüz elli bölü dört yazdım. Birinciyi aynen al. İkinciyi ters çevir çarp yaparsak burada harcadığımız süreyi kaç saat buluruz kankalarım? dört saat buluruz. Geldim örnek yediye, ne diyor? Bir hareketli A B şehirleri arası yolu saatte elli kilometre hızla gidip, evet hocam, hiç durmadan saatte otuz kilometre hızla geri dönüyor. Şimdi bak, normalde A B yolunu, A B yolunu elli ile gittim T bir sürede. Aynı A B yolunu otuzla döndüm T iki sürede. E bunları birbirine eşitle bakalım. elli tane T bir, otuz tane T ikiden şunlar giderse kelebekten T bire üç T, T ikiye ne diyebiliriz? beş T. Kaçırma. Sana gidiş dönüşün toplam süresini de otuz iki saat vermiş. Yani sekiz K otuz iki ise K buradan ne geldi cancağızım? dört. A B arası kaç kilometredir diyor. T birden patlatalım. A B eşittir elli çarpı T bir'di. O da elli çarpı T bir ne? üç tane T. T'yi az önce ne buldun? dört. üç kere dört on iki. elli ile de çarparsak A B yolunu kaç kilometre bulacağız? altı yüz kilometre bulacağız. Haydi gel örnek sekize. Şöyle biraz uzaklaşalım. Gel hafif uzaklaş. Ne diyor? A'dan B'ye doğru hareket eden bir araç. Nereden nereye? A'dan B'ye. Aha yön bu taraf. Toprak yolda saatte yirmi kilometre ile burada yirmi kilometre hızla gitmiş. Asfalt yolda saatte şurada ise seksen kilometre hızla hareket ederek beş saat sonra B'ye varıyor. Hmm. A B noktaları arası. Aha, kritik bilgi geldi. Yolun uzunluğu da neymiş hocam? iki yüz yirmi kilometre olduğuna göre toprak yol kaç kilometredir? Şimdi benim toplam sürem beş. Ben burada T saat harcayayım. Burada da beş eksi T saat harcamış olayım. Yazıyorum, denklemi kaçırma. yirmi ile gittim T saat artı seksen ile gittim beş eksi T saat. Toplamda ne kadar yol aldım öğretmenim? iki yüz yirmi. Birer sıfırları sildim.
ikiye böldüm gitti. ikiye böldüm dört. ikiye böldüm on bir. T artı dört kere beş yirmi eksi dört T eşittir on bir. on biri buraya. T artı T eksi dört T eksi üç T'yi diğer tarafa at. üç T eşittir dokuzdan. T buradan ne geldi öğretmenim? üç saat. Bana neyi soruyordu finalde? Toprak yol. Toprak yol yirmi kilometre ve T saatte alınmıştı. Hemen şuraya yazıyorum. Toprak eşit yirmi çarpı üçten toprak yolumuz kaç kilometre geldi cancağızlarım? altmış kilometre geldi. Haydi bakalım gel yeni sayfaya. Oo, yeni sayfa, yeni özellikler. Ne diyor? Aynı yönlü hareket eden hareketlerin hızları ne yapılır? Çıkartılır. Yoksa biri diğerini yakalayamaz. V bir V ikiden büyük olsun. Yani burada A B eşittir V bir eksi V iki çarpı ne diyeceksin öğretmenim? T diyeceksin. Bir alta gel. Zıt yönlü hareketlerde hareketlerin hızları ne yapılır? Toplanır. Buradaki denklem nasıl peki? A B yolu eşit V bir artı V iki çarpı ne diyeceğiz? T diyeceğiz. İşte bu iki denklemi birbiriyle karıştırma ki daireselleri bir sonraki adımda anlatacağım ama düz yolda en azından birbirlerine geliyorsa ne yapacaksın? Toplayacaksın. Neden peki teacher? Buradan gelen araçta bir saatte yol alacak. Buradan gelen araçta bir saatte yol alacak. Yani o gidilen yolu ikisi birden bitirdikleri için alınan yolu bulurken ne yapacaksın? Toplayacaksın. Ama tam tersinde aynı yönde gittiklerinde birisi daha hızlı gidip diğer şehre varacağından ikisinin hızlarının farkı yola bölündüğü zaman süre bulunur. Gel, ne diyorsun hocam ya? Ne diyorsun hocam? Ko- eller kollar uçak indirdin. Gel hemen anlatalım gel. A B'den birbirlerine doğru aynı anda şekildeki gibi hareket eden iki araç kaç saat sonra karşılaşır? Birbirlerine doğru geliyorlarsa hızlarını ne yapacağız? Toplayacağız. elli artı kırk çarpı T karşılaşma diyeyim. Neye eşit? üç yüz altmış kilometreye. E burası ne etti öğretmenim? doksan. üç yüz altmışı doksana böl. T karşılaşma kaç saat sonra gerçekleşecek? dört saat sonra gerçekleşecek. Gel örnek ona. Ne diyor? A ve B şehirlerinden saatteki hızları altmış ve elli olan iki araç aynı anda birbirine doğru hareket ettikten iki saat sonra aralarında ilk kez seksen kilometre kaldığına göre. Vay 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 vay. Hızlı olan araç bu yolun tamamını kaç saatte alır? iki saat sonra normalde bu saatte ne geldi? altmış. Şöyle adım adım gelelim. bir saat altmış geldim. bir saat daha altmış geldim. altmış kilometre. altmış kilometre burası yol aldı. Bu da bir saatte elli geldi. elli kilometre. Bir saatte daha elli kilometre geldik. Ve arada ne kadar mesafe kaldı diyor bana. Nerede lan o? Nerede lan o? Aha da burada. Arada seksen kilometre mesafe kalmış. O zaman A B yolunun uzunluğu iki tane elliden yüz. seksen de öyle yüz seksen. yüz yirmi daha neymiş tüm yol? üç yüz kilometre. Hızlı olan araç diyor. Kim o? altmış. Hemen yazıyorum o zaman. T eşittir üç yüz kilometre bölü altmış ile gittiği için toplamda bu yolu hızlı olan araç kaç saatte alır öğretmenim? beş saatte alır. Geldim on bire. Eyvah hocam, iki taraflı oklar var, ne oluyor? A B noktalarında bulunan iki aracın hızları yetmiş beş kilometre ve elli kilometre saattir. Araçlar aynı anda birbirine doğru hareket ederlerse e hocam iki saat sonra karşılaşıyorlar. Aha, A B arasını vallahi bulduk. Şu tırtırladığım yeri iki saatte alıyorlarsa bunlar, hemen şöyle bir denklem yazabilir miyim? A B eşit iki çarpı hızları topla yetmiş beş artı elli. O da A B yetmiş beş elli daha ne diyor? yüz yirmi beş. iki ile çarp iki yüz elli kilometre. Vallahi A B'yi buldum hocam. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyor? Hatta şuraya da yazalım üstüne. Gel pembeyle yazalım. Aha da bu aradaki mesafe iki yüz elli kilometre. Bu iki araç aynı anda aynı yönde hareket ederlerse A'dan hareket eden B'den hareket eden kaç saat sonra yetişir? Şimdi bunu iki türlü yapacağız. Gel. Birincisi şu olsun. Diyelim ki ben buna x kilometre uzakta yetiştim diyelim. Buradan giden, buradan giden elli çarpı t sürede ne aldı? X. Bu bu arada birinci yol olsun. İkinci yol daha kısa tabii ki her zamanki gibi. Diğer taraftan bu arkadaş yetmiş beş ile gelen aynı t sürede ne kadar yol aldı? X artı iki yüz elli. Hocam ben bunları taraf taraf oranlasam tık tık gitti. yirmi beşe böldüm iki, üç. İçler dışlar yaparsam üç x eşittir iki x artı beş yüzden x buradan ne geldi? beş yüz. Yerine koydum. elli çarpı t eşittir beş yüzden t buradan kaç saat çıktı cancağızlarım? on saat çıktı. Bu birinci yöntem. İkinci yöntemle öğretmenim daha da kısası bak. Onu da hemen şurada yapayım. O kadar yer yetecek zaten. İkinci yol. Aradaki mesafe ne araçların? iki yüz elli. iki yüz elli bölü araçların hızları farkı ne? yetmiş beş eksi elliden yine gördüğün gibi kaç saat sonra yakalayacak? on saat sonra yakalayacak. Hocam bu daha kolay olsun. Ben ikisini de göstereyim. Hangisini kullanırsan. Geldim. Örnek on ikiye ne diyor? seksen var, altmış var. Gördüm onları. A noktasına hızları seksen ve altmış kilometre olan iki araçtan hızlı olan diğerinden iki saat önce hareket ediyor. Bak sen. B'ye varıp beklemeden geri dönüyor. Diğer araçla B'den yüz yirmi kilometre uzakta C'de karşılaşıyor. Şimdi hızlı olan gidiyor, geliyor.
Bu arkadaşımız daha buraya kadar gelebiliyor. Ve iki saat önce hareket ediyor. Yani ben şuradaki mesafe x dersem altmış çarpı t sürede benim garibim x gitti. Diğeri seksen çarpı t artı iki sürede iki saat fazla yol gidecek. X gitti. yüz yirmi gitti. Bir de geri döndü. X artı ne gitmiş oldu? iki yüz kırk. Peki hocam şurada bir şey yakaladım ben. Ring ring ring. Aşağıda X gördüğüm yere altmış T'yi patlatalım. seksen çarpı T artı iki eşittir altmış T artı ne geldi hocam? iki yüz kırk. Sıfırlar cennete gitti. Başka? ikiye böl üç, ikiye böl on iki, ikiye böl dört. dört T artı sekiz eşittir üç T artı on ikiden T buradan ne geldi cancağızım? dört saat geldi. Ben neyi arıyormuşum? En alta in. A B kaç kilometredir? A B'yi veren formül hemen şurada gözümüzün önünde bak. Neden? altmış çarpı T eşittir X'ti. T yerine de dördü patlat. X bizim A B yolumuz kaç kilometre geldi? Cır diye altına yaparsın bak. Neden? A B oranı mı mübarek? A B tamamı yahu. Bir de buna yüz yirmi eklersek bizim A B yolumuz kaç kilometre gelecek? üç yüz altmış kilometre gelecek. Vallahi şıklarda iki yüz kırk olsa öğrenci atlar mı? Cırrak diye de altına yapar atlar. Geldim on üçe. Ne olmuş bakalım. İki araç A'dan B'ye doğru aynı anda hareket ediyorlar. Etsinler. Hızlı olan araç B'ye varıp iki saat mola verdikten sonra aynı hızla geri dönüyor. Tövbe bismillah. Hızlı olan araç B'ye vardı. iki saatte mola verdi, geri dönüyor. Bu araç diğer araçla C noktasında karşılaşıyor. O zaman dur şöyle çizelim. Bu araç biraz geri gel. Bu araç gitti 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 geldi C'ye. Bu kardeşim de daha nereye gidebildi? C'ye gidebildi. Vay be vay be dostum. Peki ben yavaş için şunu yazabilir miyim? Yavaş. üç yüz yirmi bölü kırktan ne kadar yolculuk yaptı bu arkadaş? sekiz saat. Peki diğer arkadaş, diğer arkadaş iki saatte mola verdiğine göre iki saat. Diğer arkadaşımız hızlı hızlı sekiz eksi ikiden kaç saat yolculuk yaptı? altı saat. Peki hızlının hızı kaç? altmış. altmış çarpı altıdan toplamda ne kadar yol alması lazım? üç yüz altmış. Ben buraya x dersem normalde üç yüz altmış kilometre neye eşit olacak? üç yüz yirmiyi aldık. X aldık. X de geri döndük. Yani iki x artı üç yüz yirmiden X dediğim buradan, yani B C dediğim kaç kilometre gelecek cancağızlarım? yirmi kilometre gelecek.
Evet, geldik bu videonun son sorusuna. Hadi bakalım, bitirdik gidiyoruz, hızlanma. Bir yarısı ince, diğer yarısı kalın olan kırk metre uzunluğunda bir ip ha, her iki ucundan aynı anda yakılıyor. Şimdi bak, yirmi metresi burası, yirmi metresi burası. Okey. Ateşin ilerleme hızı ipin ince tarafında, inci değil oğlum, ince lan Volkan. Buradan iki metre gidiyormuş saniyede. E kalın tarafından saniyede ne gidiyormuş hocam? bir metre gidiyormuş. bir metre bölü saniye. Okey. İpin tamamının yanması kaç saniye sürer? Şimdi hızlı yanan neresi? İnce taraf. O zaman yirmi bölü ikiden on saniyede ince taraf ne yaptı? Yandı. Artık ateş buraya geldi. İki taraftan yanacak şimdi bu. Eyvah. Peki dur. O on saniyede bu ne kadar yandı? Kalın kalın on çarpı birden on metre yandı. Yani elinde senin şöyle on metrelik bir ip kaldı. Buradan bir metre bölü saniye ile yakıyorsun. Diğer taraftan iki metre bölü saniyede. Şimdi kaçırma. bir saniyede bir saniyede şurada ayarını çekelim gel. bir saniyede üç metre yanıyorsa, bir saniyede üç metre yanıyorsa. Şimdi bir saniyede üç, şimdi bir saniyede üç metre yanıyor dedik ama bir hata yapıyoruz. Neden öğretmenim? Şimdi bu ince tarafı böyle yakıyordu. Yani senin kalın tarafında artık burası da neyle yanacak? bir metre bölü saniyeyle. Yani elinde on metre ipin kaldı. Buradan da bir metre saniye, buradan da bir metre saniye yandığı için normalde tek taraftan yansa on saniye sürerdi ama iki taraftan yandığı için beş, on öyle beş de böyle, toplamda bizim ipin yanması kaç saniye sürecek cancağızlarım? on beş saniye sürecek. Kaçma bir yere, gel. Nereye gidiyoruz hocam? Gel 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 topla. Hop. yirmi üçüncü adımda ne yaptık? Tikimizi attık. Böylelikle sıfırdan yirmi sekiz adımda problemler kampımızın yirmi üçüncü adım hareket problemlerin birin seninle beraber içinden geçtik. Bir sonraki adımda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.